WOLVOX İnsan Kaynakları, Personel Giriş Çıkış İşlemleri ve Tanımlamalar. Personel takip sistemini çalıştırabilmek için öncelikle bir takım tanımlamalar oluşturmamız gerekiyor. Program içerisinde tanımlar alanında yer alan personel takip alanına gelelim ve öncelikle vardiya tanımlarını oluşturalım. Vardiyanın adını, tanımını ve saat aralığını ilgili alanlara belirtelim. Hafta sonu için vardiya tanımını yeni ekle butonuna basarak bu vardiya tatil vardiyasıdır seçeneğini işaretleyip tanımlamamız gerekiyor. Bayramlar gibi resmi tatil vardiyası olan günler içinde yeni bir vardiya açarak bu vardiya resmi tatil vardiyasıdır seçeneğini işaretleyelim. Eğer fazla mesai söz konusu ise fazla mesaide personellere verilmesini istediğimiz mesai katsayısını bu alana belirtebiliriz. Vardiya tanımlarını oluşturduktan sonra çalışma planlarını oluşturuyoruz. Çalışma adını, açıklamasını ve alt tarafta yer alan diğer detayları yazdıktan sonra Kaydet butonuna basıp çalışma takvimi sekmesine geçiyoruz. Daha önce tanımlamış olduğumuz vardiyaları çalışma planına görmüş olduğunuz şekilde aktarıyoruz. Pazar günlerinde aynı şekilde mouse yardımıyla seçtikten sonra sağ tıklayıp pazar vardiyası seçiyoruz. Bu tanımlamaları bir yıl içerisindeki tüm aylar için uygulamanız gerekmektedir. Personellerin işe gelmediği günler için geçerli olacak mazeret izin tanımlarını oluşturalım. Oluşturduğunuz mazeret izni ücretli ise ücretli seçeneğini işaretleyerek kesinti yapılacak yüzdelik dilimini belirtebilirsiniz. Yaptığımız tanımlamalar sonrasında personel kartını açarak personel takip sekmesinde yer alan varsayılan çalışma planını seçim yapıyoruz. Bu personele özel belli tarihlerde ek çalışma planı girişi yapmak için görmüş olduğunuz butondan faydalanabilirsiniz. Personelinizin giriş kart numarasını bu alana belirterek cihaz entegrasyonlu çalışan veya direkt olarak kapı entegrasyonlu çalışan sistemlerde personel eşleştirmesinin hangi numara ile yapılacağını belirleyebilirsiniz. Bu işlemler sonrasında dilerseniz giriş çıkış kayıt alanından faydalanarak personelinizin gün içerisindeki giriş çıkış saatlerini manuel olarak girebilir.
Dilerseniz de cihazdan giriş çıkış yükleme alanından faydalanarak desteklediğimiz cihazlar üzerindeki giriş çıkışların aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Dosyadan giriş çıkış yükleme alanı offline olarak adlandırdığımız giriş çıkış işlemlerini ifade etmektedir. Dosyadan giriş çıkış hareketlerini al butonuna basarak aktarım yapacağımız dosyayı seçip ekrana yansıyan giriş çıkış hareketlerini personele aktarmak için ise giriş çıkış tablosuna işle butonuna basmamız gerekiyor. Eğer cihaz entegrasyonunu online olarak çalıştırmak istiyorsak, işlem yapmak istediğimiz bilgisayara WOLVOX Kapı Ekranı programını kurmamız gerekiyor. Gerekli bağlantı ayarlarını yapmak için ise kapı ekranı kurduktan sonra F5 ayarlar butonuna basıyoruz. Kapı ekranı ayarları alanına gelerek cihazla bağlantı ve diğer işlemler için gerekli ayarlamaları buradan gerçekleştiriyoruz. Yaptığınız giriş çıkış bilgilerini personel giriş çıkış raporu alanından kontrol edebilirsiniz. Bu alandan aynı zamanda çalışma bilgileri ve ücret bilgileri gibi detayları da görüntüleyebilirsiniz. Maaş hesaplama sistemi ile ilgili 4 farklı yöntem bulunmaktadır. Bunları ayarlamak için Genel Ayarlar Personel Takip sekmesinde yer alan Aylık Çalışma Saati Hesaplama altındaki 4 farklı işlemden sisteminize uygun olanı işaretleyebilirsiniz. Personelinizin işe gelmediği güne mazeret ataması yapmak için ise gelmediği günü çift tıklayarak açıyoruz. Çıkış zamanına da işlem yapacağınız günü belirttikten sonra mazeret tanımını seçerek kaydediyoruz. Bu işlemden sonra ekranı yenilediğimizde girmiş olduğumuz mazeret tanımının rapora yansıdığını görebilirsiniz.